İnce istemiyorsun değil mi?
Ne?
İnce paspas.
O bak o kapının dışında da hani lastik istemem.
Tamam.
Hani burada vardı ya.
Keçe.
Keçe ha öyle.
Ha, keçe.
Üstünde kedi oluyor, ev oluyor, gül oluyor.
Tamam anneciğim. Tamam.
Kaç sene kullanıyorum ben onu.
Tamam.
O artık.
Ben sana WhatsApp'tan beğendiklerimi atarım.
He, at, sen beğen ya ben.
Tamam. Siyah poşeti ver. Dur eğilme, ben alırım.
Bunu vereyim mi?
Ha, onu da ver, olur. Koy içine.
En güzeli, hafif.
Ah.
Bu siyah bana kaldı.
Çok
Siyahlardan bir daha sefere getir haydi. Ah bez getirmedin mi?
Ah unuttum. Yarın bırakırım, yarın.
3 tane bez. 3 tane akşamdan koy.
Geleceğim ya yarın. Tamam, unutmam. Ha tamam.
Ama beğen gitmesin dedi.
Yarın. Ha.
Ondan sonra yani.
Bugüne kadar yine gidiyordu insanlar.
Yine gidiyordu da Dilber çıkı ama çok özendirdi diyor.
Neye özendirdi?
Kalça dansa.
Dans. Allah Allah, özenmesin.
Özel, o kadın kim o?
Sen özendin mi?
Yok canım.
<laughs> Tamam.
Yani gençler özeniyormuş.
Ha.
Hemen dans okulları bu dans vermeye başladı.
Ha, oldu. Aman.
Hepsi Dilber'in dansına. Aynı elbise 900 liraya satıyor. Bütün o elbiseyi almış kızlar.
Alırlar güzel elbise. Ne var bunda?
Onsa aa dedi sen de çok ileri gittin kapansı. O kadar ekmek yiyen var orada dedi Dilber.
Ha, Demet Akalın dedi.
He.
Kızdı yani.
Kız da ona ama kadında bir çene var Aydın. Bilmem kaç tane kitap okumuş.
Okumuş mu yazmış mı?
Hanım yazmamış okumuş yani.